Atakan Kahraman. Celalettin Kaplan. Evet kıymetli misafirlerimiz, askerlerimizi tek tek takdim ettik. Aramıza aldık. Şimdi program...
Sen git yarim talime de, ben burada. Sen git yarim talime de, ben burada.
Sayın misafirlerimiz, öncelikle kendimizi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Gülnur Kocaçınar, Türkiye Sakatlar Derneği Çerkezköy Şube Başkanıyım. Bu anlamlı gecede e, katkı sunmak istedik. Sizlerin e, mutluluğuna ortak olmak istedik. Çok güzel bir gece, çok anlamlı bir gecede bir arada olduk. Bu organizasyonu yaparken arkada büyük bir ekibin çalışması vardı. Derneğimizi ve yönetim kurulunu tanımanız adına ben yönetim kurulundaki arkadaşlarımı da şöyle sahneye önüme almak istiyorum.
Biz Türkiye Sakatlar Derneği Çerkezköy Şubesi olarak derneğimizde bin yedi yüz tane üyeye hizmet veriyoruz. Birçok etkinliklerde bir araya geliyoruz. Ama bu akşamki gecenin kutsiyeti kadar, kutsiyeti kadar bizi mutlu eden bir gece olmadı. Çocuklarımız bu gece kınalarını yakacaklar. Cuma günü de Allah nasip ederse asker töreninde yeminlerini edip tezkerelerini alacaklar. Hepinize bu mutluluğumuza ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kısaca da bir bilgilendirme yapmak isterim. Biraz sonra çocuklarımızı tek tek arkadan şu sıradan alacağız. Bayrak öpüp takdim, takdim sunumunu yapıp yerlerine alacağız. Fotoğraflar için hepinizin acele ettiğini, heveslendiğini biliyoruz. Fotoğraf konusunda lütfen rahat olun. Dernek sayfamızda ve WhatsApp grubumuzda tüm ailelere fotoğrafları paylaşılacak. İnşallah güzel bir gece olur, anlamlı bir gece zaten. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Keyifli bir akşam olmasını dilerim.